Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunların gibi yollarında şu an kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle Cities Skylines'a devam ediyoruz. Ve burada hurdalık bir ton bina var. Evet, bunları bir yıkalım. Bir ton terk edilmiş binalar, çartlar, curtlar. En sevmediğim, en hoşlanmadığım şeyler. Şöyle yapalım da. Ya aslında bu bir mod arkadaşlar. Hani bunlara tıklayınca yıkması lazım. O bütün işte boş binaları. Gördüğünüz gibi otomatikman yıkıyor. Yık dayı. Yık dayı. Şunu da yık. Tamamdır abi. Şimdi artık fazla bir bölümümüz de kalmadı. Yakında yani bu serimizde sona ermiş olacak. Hay. Evet, burada da su biraz temizlenmeye başlamış. Ama ben buraya ne olur ne olmaz dercesine şunlardan kuracağım şöyle sıra şeklinde. Çünkü bayağı kirlilik var. Kirliliğin önüne geçmemiz gerekiyor bir şekilde. Yeterli kadar para yok. Tamam. O para birikene kadar bekleriz. Sıkıntı yok. Şimdi bunları birleştirelim değerli dostlarım. Bunları bir birleştirelim ki bunlar işe koyulabilsin. Tabi bunların doğal olarak elektriği de yok. Elektriği de olmadığı için bunlara bir elektrik de ayarlamamız gerekecek. Ona da şu şekilde yapacağız. Bunu ne kadar istiyordu? 1000 istiyordu. Tamam, güzel güzel güzel. Oradan onlara elektrik geliyor. Bunu da böyle koy. Bunu da böyle koy. Sana da buraya elektriğini verek. Bunların elektriği var. Güzel. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, alerjiden dolayı burnum bayağı bir tıkanık. Kusuruma bakmayın o yüzden. Yapabileceğim bir şey yok. Şimdi abi hemen bir paramız biriksin. Şuraya da yapalım. Bu suları buradan mümkün oldukça hızlı bir şekilde bertaraf edelim. Kirli su, kirli su. Nereye kadar arkadaş kirli su? Şimdi onu da koy. Şimdi bunu su borularıyla destekleyelim. Gel bakayım. Eğim çok fazla diyor. Şu eğim olayını da bu oyunda hiçbir zaman anlamamışımdır. Eğim ne fark eder? Her türlü delip geçeceksin zaten sen.
Her türlü geçeceksin zaten aga. Şimdi arkadaşlar buraya yine bu da bir mod. Bunu da söyleyeyim, bu da bir mod. Mod şeklinde yapıyorsunuz. Şöyle şununla hani elektriği karşılıyor yani, böyle bir tek tük binaların elektriğini çok rahat karşılıyor. Yani uzak yerlere yaptıysanız mesela <coughs> arkadaşlar <coughs> gördüğünüz gibi bu ikisinin elektriğini çok rahat karşılayabiliyor efendim. Evet, şu uzağa yaptığımız yerleşim alanı ne durumda? Ona bir göz gezdirelim. Evet, inceden inceden 3-5 yer yapılmış. Az olsun, öz olsun. Oo, bayağı yavaş yavaş geliyorlar. Tamam, gelsinler. Yavaş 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 olsun. Bizim olsun. Sıkıntı yok. Buraya da belli başlı binalar kurulmuş. Sıkıntı yok. Buraya şimdi mezarları yapmışız. Şimdi mezar sıkıntısı çeken gariban insanlarımız varsa eğer buralarda, ki var muhtemelen, onlara krematoryum yapacağız. Yap bakayım şuraya bir krematoryum. Yap şuraya da bir krematoryum. Şuraya da bir krematoryum yapalım. Peki burada sıkıntı var. Peki yap şuraya da bir krematoryum. Burada bir krematoryumu yaptık. Buraya da bir krematoryum. Her eve krematoryum kampanyasına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu tamamen krematoryum kampanyasıdır. Başka bir amaç gütmemektedir. Şimdi aga. Şimdi bir uçak yapma zamanı geldi değil mi? Uçağımız açıldı mı uçak? Uçağımız açılmamış. Uçağımız bir dahaki. Şimdi bir arkadaşımız yorumlarda şey yazmış. Abi sen yük treni değil yolcu treni yaptın demiş. Hemen o zaman onu kontrol edeceğiz. Hemen bir bakıyoruz. Neymiş bu? Yük tren istasyonu. Doğru yapmışım. Bro yanlış görmüş olabilirsin. Sıkıntı yok. İnsanız sonuçta. Yanlış görebiliriz. Ama burası ebesi ya. Ebe, ebe. Ebe. Hayvan gibi ya. Abi bir saniye, şimdi şurayı ben yıksam. Ben buradan yolu böyle birleştirebilir miyim ya? Hatta şunu alsam şuradan. Buraya koysam, tamam mı? Bu yola da buraya versem. Buraya da ben sanayiyi versem.
Siz de oradan böyle çıksanız. Hani oraları hani diyorum. Daha fazla felç etmesek diyorum. Bilmem anlatabiliyor muyum? Oo, burada da petrol varmış. Ben tabii acımayacağım. Petrol olan yere petrol için takviye yapmak şart. Ama daha değişik usulle yapacağım şunu. Bu şekilde değişik bir sistem uygulayacağım. Hani bu şekilde yapacağım artık. Çünkü diğer türlü trafik oluyor. Bundan sonra yuvarlak çizerek yapmayı düşünüyorum. Ama ilk önce şu işaretleme olayına bir giriş yapalım. İşaretle baba. Şuradan şöyle çeke çeke. Çünkü çekmezseniz yeni bir alan açıyor. O zaman patlıyorsunuz işte. Bum diye. Şimdi şuralara bir işaretleyelim. Maden çünkü gördüğünüz gibi 62.000 kazanıyoruz şu an. Hani belki de en iyi oyunlarımdan birini oynuyorum. Cidden geçen oyun bayağı <laughs> sıkıntılı yerler atlatmıştık. Hani çok sağlam oynuyorum şu an. Gördüğünüz gibi hani 200'ün altına düşmedi şey sayısı. Şehrimize gelenlerin sayısı. Bu arada burada çöp sıkıntısı varsa o zaman buraya bir çöp olayına bir giriş yapmamız lazım. Şurada çöp nerede var? Peki. O zaman şöyle yapacağız. Burada petrol var. Peki. O zaman tamam. Burayı bu şekilde çöp kamyonları burada fetiş pazarını yaşamalı. Buraya bunları koyalım. Yakma durumumuz fena değil. Güzel yakıyoruz çöpleri. Yine hiçbir sıkıntımız yok o açıdan. Şimdi bir şeye bakacağım. Ha, buraları normal mağaza. Peki, sıkıntı yok. Şu çöp sıkıntısı çok büyük ya. Gerçekten çok büyük. Hani araba sayısını arttırma gibi bir seçenek de yok ki. Arabayı arttıralım falandı filandı. O zaman çok rahat yapardık arkadaşlar yani. Çöp sıkıntısı da yaşamazdık. Ama arttıramıyorsunuz ki, öyle bir seçenek koymamış adamlar. Öyle bir seçenek koysalar zaten oyun çöp açısından çok güzel olurdu. Tabi şimdi yeni Hearts of Iron oyununun üzerinde çalıştıkları için şey de yapmıyorlar. Pek de ilgilenmiyorlar bu oyunla. O yüzden çok üzücü açıkçası yani. Benim üzüldüğüm bir nokta. Ah, burayı mesela burasıyla birleştireceğim ben.
Yık şurayı. Oradan dönme. Heh, oradan dön. Oradan dön. Heh. Oradan dön. Şimdi burada normal şey binaları var. Onlara fazla dokundurmadan şuraya birkaç tane daha çöp alanı yapmak istiyorum. Tabii şu an param kalmadı mı? İyiyim mi çok fazla? Ya şaka mı yapıyorsun ya? Ya eğim çok fazla olayına girme yani. O şakayı bana yapma. Lütfen. Yok aga, bu böyle olmadı. Şunu da yık bakayım. Şunu da yık. Şöyle bir şey yapalım. Çektik. Aziz Allah ezan okunuyor. Allah aşkına şuraya bir dal. Haydi neyse. O zaman buralara şey yapacağız. Bunları öğütme amaçlı. Karşı komşumuzun dairesine tuhaf bir koku geliyor. Ceset koku. Okey. Okey. Ceset kokusu. Anladım. Bir ton yer yaptım. Bak sağlığa gel. Tamam mı? Bakın kapasiteyi görüyorsunuz. Ben daha ne yapayım? Hı? Ben daha ne yapayım size? Şuraya da bak bir mezarlık yapacağım. Tamam mı? Buraya da krematoryum iki tane, bir tane yapacağım. Şuraya da bir krematoryum yapacağım. Bak yitir ya. Yitir ya. Aa, 25 binmiş. Neyse devam ettir. Şurada büyük hastane pompalayacağım bir tane. Nereye pompalayayım? Kocaman büyük bir hastane. Ne kadar istiyormuş bu hastaneye? 65 bin ne? Adam mı soyuyorsunuz ya? Adam soyuyorlar adam. Malzemeden çalsak olmuyor mu azıcık? O da mı kurtarmıyor? 65 bin nedir dayı ya? Neyse. O zaman biz şuraya, tam da buraya bir tane hastane yapalım. Tamam mı?
Ne kadar güzel bir klinik. Abi benimle dalga geçmeyin. Bak bir ton çöp şeyi yaptım. Çöp şeysi. Bak orada bu arada su sıkıntısı var. Ona hemen ayar vermemiz lazım. Abi şu su olayını hep unutuyorum ya. Şaka gibi. Tamam şimdi bunlar şeye başlar, işe başlar o zaman. Ya yakma durumu çok iyi olması lazım. Hani hiçbir şekilde çöp sıkıntısı yaşamamamız lazım normalde. Ya normali bu yani. Normali bu ama bu anormal bir durumda olduğu için şu an oyun. Mesela bunlar patladı yani. Bunlar ne kadar ne yapabiliyor ki yani? Mesela bak vergiden şikayet eden sanayiciler var burada. Siz benim avucumu yalarsınız. Ben 47 bin kazanıyorum. Ama bırakır mıyım lan onu? Vergide hiçbir şekilde düşüş olmayacak. Oo, baksana. Petrolü de ne emdik be. Ne emdik. Nasıl bir petrolmüş. Nasıl bir bereketli bir petrolse artık. <coughs> Şunları da hemen bir dolduralım. Hop hop. Hop bir de hop bir de hop hop hop. Doldur. Aferin. Bari buradan çıkıyorsunuz. İyi adam olacaksınız. Adam olacaksınız. Ama illa buraya dönüyorlar. İlla oraya dönüyorlar. Neyse ya. Yalnız da kavrulun abi artık, ben ne yapayım. Ama tren olayı burada sağlam işe yaradı. Onu söyleyeyim. Burada gemi olayı da güzel ilerliyor. Ha, buna şey vermemiş miyiz? Bağlantı. Hemen ona da bir bağlantı verelim. Tak. Şöyle de bağlantı verelim. Tak. Bizim iş yerinde bir tane eleman vardı arkadaşlar ya. Adam tak tu falan diyordu. Efsane bir herifti ya. Vallahi özledim adamı. Şimdi yalan olmasın. Buraya kaç kişi gelmiş? 4 kişiye havuza sadece bütün hafta 4 kişi geliyor. Nice, nice hocam. Nice. Nice, nice. Tebrik ediyorum. Ah, my God. Düzgün çalışacak tabii ki. Düzgün çalışma olasılığı var mı sizce? Düzgün çalışma olasılığı tabii ki de var yani.
Peki aslında ben ormancılığa girişmek istiyorum ya. Ama çok da uzakta. Yemin ediyorum bu haritayı yapan adam kör ya. Kör. Yemin ediyorum kör. Nasıl bir harita yaptıysa İzmir böyle mi? Allah'ım ya. <clears throat> Şimdi. Bak hiç çöp sıkıntının olması şaka. Şaka. Çöp. Buraya da çöpçülük olayına girişeceğiz burada da yani. Burada da yapacak bir şey yok. Ha şimdi buraya da çöpleri dizmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Buraları neden şey yaptıysam artık. Toprak yol yaptıysam ben de bilmiyorum ama olsun, toprak olsun. Buraya tam da orası istediğim gibi oldu. Şöyle bir oyunu da bir durdurayım da. Ha, şu şekilde istiyorum. Çünkü buraya da sığdıracağım. Şöyle şuraya bir tane. Buraya bir tane. Daha şunu şuraya al. Bunu da buraya al. Hadi aslanlarım. Gidin çöpümüzü alın gelin. Çöpümüzü alın gelin aslanlarım, yiğitlerim. Aslanlarım benim. Hayır yani her çöp kullanımda olan çöp arabaları 2'ye 19. Hani niye bu kadar az çöp arabası çıkartıyor? O benim canımı sıkıyor. O kadar para veriyorsun. Sonuçta yani bir araziye iki çit çekiyorsun. Üzerine çöpleri atıyorsun yani. Ne bileyim ben de anlamadım ki. Burası giriş, burası çıkış değil mi? Tamam. Çünkü geçen bölümde biraz sıkıntı yaşamıştık orada o muhabbette. Mezarınız da var bak. Burada sıkıntı yok. Buraya yerleşmemeniz için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Yerleşin. Buraya yerleşin. Hatta şuraya bir lise.
yapacağım. Hatta şu lise sayısını bir arttıralım mı ya? Lise var mı? Lise. Okul yaptırıyorum. Baba beni okula gönder. Hepinizi okula göndereceğim. Şimdi buraya da bir lise yapalım. Yok, fazla karmaşa olan yerlere lise yapmayacağım. Şuraya bak, lise güzel gider oraya. Oraya nice gider. Nice nice. Buradan bir şey yapacaktık. Böyle sahil yolu gibi bir şey oldu burası ama. Mesela bak şunlara artık ben gerek duymuyorum. Bunları artık yıkabilir miyiz ya? Bunları artık yıkabilir miyiz ya? Yeter yani. Benim burada ekmek teknemi yemiyorsunuz. İnsanların burada başını şişiriyorsunuz. Arkaya bir tane kocaman bir panel gibi bir şey yaparım. Takır takır işler orası. Sıkıntı yok. Mesela başlatalım bir elektrik fazla etkilemedi yani. Etkilemesin de zaten. Bir zahmet. Ah, şimdi buralara neler yapabiliriz diye bir düşünelim. Ben buralara ev yaparım. Ben buralara ev yaparım birader. Ben buralara evleri döşerim birader. Burada ev yanıyor. Kimse ruhu duymuyor mu? Ulan ne adamsınız ya. Dur bakayım. Yap bakayım şuraya bir en sağlamından bir itfaiye. Güzel yolda böyle itfaiye yok ama olsun. Biz yapıyoruz. Yaptım olacak. Güzel oldu. Sahil geçidi gibi güzel oldu ya. Sahil geçidi gibi güzel oldu burası. Hoşuma gitti. Like'ımı verdim. Ama aslında bak şuralarda ev olmaması lazım ama olsun. Bizde olsun. Bizde böyle. Bizde şekil bu. Bizde ortam bu. Ah. Şimdi elektrik. Söndürün la. Bak çüydürüyor bak. Bak nasıl çüydürüyor bak. Aferin ada abim benim aferin. Bunu güzel suluyor. Camları suluyor herif. Camları camları. <coughs> Bu yol bir nebze olsa da şu iç trafiği biraz rahatlatmıştır herhalde. Çünkü dümdüz yol. Yani dümdüz yol. Gidiyorsun. Dümdüz gidiyorsun yani. Gidiyorsun yani böyle basbaya. Şimdi aga. Burada bir elektrik olayına girmiş bunlar. Hemen bu işi çözelim. Bu neymiş abi? Abi nükleer santral 200 bin nedir ya? Soygun ya.
Al nükleer santral yaptım oğlum. Anladım. Nükleer santral olayında siz istiyor elektrik. İşte izdivaç programının olayı bu arkadaşlar. Bu. Şunu kurmanız lazım. İki kişi arasında. O elektrik olacak. Çalışmıyor çünkü güneş enerjisi istiyor. Ben nedense sabah olmuyor. Hava aydınlanmıyor hava. Hava aydınlanmıyor. Aydınlanabilir mi hava acaba lütfen? Rica etsem hava aydınlanabilir mi acaba ya? Ha? Şükür. Abi şuraya bir nükleer santral patlatmamız gerekecek ya. 112 veriyormuş bu. Bu kaç? 640 volt nedir? Abi sen git. Manyak herif. Bundan bir tane çakacaksın, bir daha hiçbir şey yapmayacaksın abi. Tam da o hesap. Abi bir şey soracağım. Yani bizim cenaze araçlarımız çalışmıyor mu? Hayır yani ben bunu çok merak ediyorum ya. Abicim şaka gibi ya. Şuraya yaptım bir tane şimdi. Bunun için bu cenaze aracı gidiyor. Alıyor musun sen bunu şimdi? Yo, almadı. Hani şimdi mezhep muhabbeti, din muhabbeti de mi var burada? Varsa yemin ediyorum burada olay çıkartırım şimdi. Var kan çıkartırım burada. Nereye gitti bu araç ya? Ay çıldıracağım şimdi. Vallahi çıldıracağım ya. Şuraya bari bir mezar yapalım. Buraya olur mu mezar? Koyuluyor mu? Koyulmuyor. Tabii ki de. Aa, koyuluyormuş. Özür dilerim. Özür dilerim. Bak şuraya dizeceğim ya. Yemiyorum yeter ya. Al. Al. Bana bir daha cenaze muhabbeti yapmayın. Hadi çıkın. Cenaze araçları çıkın. Aferin çıkın. Aferin ya. İşte bu, çalışın ya. Çalışın abi. Her yeri şey yaptık.
Ah, metropol olduk. Size bu bölüm metropole ulaşırım diye demiştim zaten. Metropol olduk. Artık bir dahaki bölüm son level'a ulaşırsak yine serimizin sonuna gelmiş olacağız. İzlediğiniz için hepiniz, hani ama şaka maka bir yana bu sefer çok hızlı ilerledik. Bayağı başarılı strateji izledik. Deli gibi hızlı büyüdük yani. İyi bakalım, artık bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim. Like'larınızı bekliyorum ve yorum da atmayı unutmayın. Artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.